Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün atlet don takım atlet don nasıl alabilir bedavadan gösteriyorum size arkadaşlar. Bakın buraya hızlıca basıyorsunuz. Çok hızlıca. Şu an bende olmayabilir. Siz yapın. Bende olmuştu bir keresinde. Ve hızlıca yaptıktan sonra çıkıyorsunuz. Şu an olduğunu bilmiyorum. Olmadı diye biliyorum. Çıksa. Atlet don oldu. Bakın atlet donla kaldık arkadaşlar. Şimdi ten rengimizi tazeleyelim. Şimdi benim ten rengim tam olarak bu. Yüzümü de ekleyeyim hemen. Şöyle. Bunu mu yapayım? Yoksa bunu mu? Bu. Arkadaşlar çıplak kaldık. Ay herkes bizi görüyor. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Ben bunu yaptığını biliyorum ama. <laughs> Baksanıza bu atlet gösteriyor ama. Ben bunu kaydedeyim arkadaşlar. Bunu asla kaydetmem. Buna asla kaydetmem. Hangisini kaydedeyim? Bu. Tamam. Arkadaşlar böyle alınıyor. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.